Ekrem İmamoğlu mahkemesi vardı dün ve mahkemede bir şov yaşandı. Kravatlar fırlatıldı. Ekrem İmamoğlu striptiz şova çevirdi orayı. Orayı bara çevirdi orası. Ve jandarmamızı gördük. Elleri böğründe oturuyor orada. Şey yapmışlar. Görüntüleri ben bir vereyim ekrana. Ben size sormak istiyorum. Şu görüntü yüreğiniz kaldırıyor mu? Bu görüntü Ekrem İmamoğlu, şimdi bak bu şahıs kim? Bu şahıs on altı milyonun parasını iç etmiş. İstanbul nimet nimet demiş. Dolandırıcılıktan yargılanan Sülün Osman. Sülün Ekrem bu. Jandarmanın eli nerede? Jandarmamızın eli nerede ya? Tweet attım, burada da söyleyeyim bunu. Arkadaşlar ben üç yüz altmış beş eksi yedi gün, üç yüz elli sekiz gün bir fiil cezaevi yattı. Defalarca mahkemeye çıkarıldı. En sinirim bozan şeydi zaten. Yani hatırlamak bile istemiyorum. Sabahleyin saat altıda kalkarsın mahkemeye gideceğin gün. Çok erken alınırsın. Yarım saat, bir saat cezaevinin hücresinde bekletilirsin. Oradan sıraya geçirilirsin. Araç gelir. Araç işte o gördüğü yollarda gördüğünüz mahkum taşıyan araçlar. Herkesin elleri kelepçelerini sıkı sıkı. Bunlar çıkarıldığında zaten her tarafın iz olur. Kılıçdaroğlu'na, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a soytarı korkak dediği için soytarı dedim. Arkasından da kişisel meselem ikisini birbirine birleştirdi FETÖ. İyi ayarladı. Kaç tane daha benim beş bin sekiz yüz on altı Atatürk hakaret vesaire varken onları o zincire sokmadılar. Çift mükerririn kalkacağını bildikleri için çift mükerrirden beni hapse attılar. Ben çıktım geçenlerde çift mükerrir geçti biliyorsun. Bitti artık. Çift mükerrirden kimse yatmıyor. Geç. Bunu anlatayım, beni değil. Çıkarsın, mahkemeye geçersin. Mahkemede nezarete alınırsın eğer mahkemenin olduğu binada, adliyede. Nezarete alınırsın, oradan da mahkemeye alınırsın. Arkadaşlar içeri alınırken çözülür kelepçeler. Mahkeme salonunda kelepçe yok. Ona bir şey demiyorum. Anlatayım, bilin, anlatayım. Zaten biraz sonra bakın ismini vermiyorum. Önümde on iki sene cezaevinde çalışmış bir gardiyandan da, jandarmadan düzeltiyorum pardon. Jandarmadan da aktaracağım. Beyefendiye ben çok teşekkür ederim. O kendisini biliyor. Mehmet Bey diyeyim geçeyim ben. Bir sürü Mehmet var. İsmini ifşa etmem tabii. Tamam. Ben şimdi anlatayım size. Ben mahkemeye çıktığımda iki yanımda iki tane jandarma, arkada jandarmalar, arkada jandarma komutanı vardır her zaman. Ben neden çıkıyorum biliyor musunuz? Tamamı tweet. Tweet. Sen bu tweette ne dedin? Sen bu tweette ne dedin? Sen bu tweette ne dedin? Tweet. Bu, bu kim bu? on altı milyonu dolandırmış, milletin parasını iç etmiş denilen iddianame çıkınca zaten göreceksiniz. Mahkemede de göreceksiniz. Buradan sinyal var. Anlatacağım şimdi ben size olayın iç yüzünü. Kimse de kusura bakmasın. Kimse de kusura bakmasın. Buradaki konu ne? Ben şimdi size konuyu söyleyeyim. Buradaki konu şudur. Önce şunu da okuyayım. Tam on iki sene cezaevinde çalışmış, binlerce hükümlü ve tutukluyu sevk ve nakil etmiş emekli bir jandarma olarak orada bulunan jandarmanın suç işlediğini söylüyorum. iki bin sekiz yüz on üç sayılı jandarma görev ve yetkileri yönetmeliğinin altmış beş ve devamı maddeleri ile Adalet, Sağlık ve İçişleri Bakanlıkları, Adalet Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı. Bakanlıkları arasında imzalanan üçlü protokole göre görevlerini ihmal ve suistimal etmişlerdir. Siz daha rahat bize hitaben analiz merkezine İhbar hattına gelen bir şey bu. Siz daha rahat imkanlara sahipsiniz. Lütfen suç duyurusunda bulunun. Geçen bir duruşmada da görevli bir jandarma uzman çavuş bu hırsızı duruşma salonunda alkışlamıştı. Haberimiz yok bundan. Görevli jandarma uzman çavuş bu hırsızı duruşma salonunda alkışlamış. Bu ilk defa, Türkiye'de ilk defa bu programda söyleniyor. Bu şuursuz hareketler için diyeyim ben. Burada başka bir şey söylüyor. Çünkü hakaret olur. Tüm jandarma camiasına hakaret olmuş olacak. Bu asla. Kesinlikle aradaki bir iki tane anlatacağım şimdi onu. İçin tek dileğim yanlarında Eko'ya bir saldırı yapılması. O zaman anlarlar görev yerine şebeklik yapmayı. Oo, çok ince. Çok ince söyledi şimdi. Diyor ki bunu böyle diyor serbest bırakıyorsunuz, geziyor dolaşıyor orada, kravatlar çıkarıyor, şovlar yapıyor ya. Şimdi orada jandarmanın yanımızda durmasının iki tane maksadı var. Bir, oradaki mahkum taşkınlık yapmasın. Aleyhinde bir ceza olur, hakime saldırmak ister falan vesaire bilmem ne. Onun ihalesi jandarmaya kesilir. Siz niye bunu tutmadınız? İkincisi dışarıdan saldırı olmasın. Şimdi jandarma bunu böyle saldı. Adalet Bakanlığı'na bağlı hakim de orada seyrediyor anladığımız kadarıyla. Bilmiyoruz ne olduğunu. Savcı abi orada izliyor onu. Evet. O esnada yandan birisi bir şekilde elli şekilde örnek veririm de şimdi hırsıza kapı göstermeyeyim. Bir şekilde içeriye bir alet soktu. O öyle gezinirken yaklaşırken atladı oradan jandarma, zaten eller böyle oturuyor. Gitti onu orada kesti. İhale kimde? Direkt söylüyorum. Recep Tayyip Erdoğan'da o ihale. Yargılanınca ceza almayacağını biliyordu. Mahkemede öldürttü, yaralattı onu bilmem ne bilmem ne. Hadi mağdur Ekrem İmamoğlu. Hadi anlat bakayım sen şimdi. Bir, iki, hiçbir er, hiçbir jandarma, hiçbir memur yukarıdaki havayı solumadan, koklamadan, komutanlarının nabzını bilmeden bu işlere girmez. Bu işlere girmez. Alın bendense büyük bitiyor. O asker öyle oturuyorsa orada, jandarması olsun, eri olsun, savcısı olsun. Burada ben mesajı veriyorum. Tamam. Mahkeme heyeti, neyse ne, beni ilgilendirmez kim var kim yok. Değil mi ki sen bu şovu yapıyorsun? Değil mi ki sen Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı arkadan hançerliyorsun? Şimdi ben programa çıkarken sorduğum sorunun cevabını vereceğim şimdi. Mahkemede İmamoğlu şova kimler ne amaç göz yumuyor? AK Parti içerisinde Tayyip Erdoğan'a hazırlık için Ekrem İmamoğlu'na ve, burası önemli, ve Ekrem İmamoğlu'nun arkasındaki uluslararası güçlere kuyruk sallayanlar. İsime gerek var mı? İsim vermeme gerek var mı? Siz zannediyor musunuz uzman jandarma çavuş alkışlamış mahkemede? Bak şimdi öyle diyoruz. Burada jandarmaları görüyorsun. Eller burada. Ekrem İmamoğlu'nun yanında el pençe duruyor jandarma orada. Adalet Bakanlığı niye soruşturma başlattı biliyor musunuz? Görüntüleri çekene. Önceki yayınlarda ne dedim ben? Türkiye'deki seksen beş milyonun içinde en sinsi, en büyük, en tehlikeli Recep Tayyip Erdoğan düşmanları tam AK Parti'nin içinde. Dedim mi demedim mi? Siz şahit olun. Allah için söyleyin. T R T, konuştuğumuz konu T R T, İçişleri Bakanlığı'na bağlı. Jandarma, Adalet Bakanlığı'na bağlı. Hakim savcı orada mahkeme. Dediklerim çıkıyor mu çıkmıyor mu? Aa, bunlar olaylar geliştikçe benim çıkıp da fırsat bulup konuşabildim. Aa, bir gün o resmi gazeteler yayınlanacak. Aradan zaman geçecek. Unutmayın, medya sabittir. Herkes seyyardır. Biz hep varız. Bunu unutuyorsunuz. Bizimle perde arkasında insanların bilmeyeceği, duymayacağı şekilde şerefsizce mücadeleye girenler.
Bunu unutuyorsunuz. Bende menfaat yok, ben varım. Ama siz, bazıları için söylüyorum, isim vermiyorum ben. O yerlerden ineceksiniz. Şimdi Cumhurbaşkanımız aksiyon almakla ilgili kendi tasarrufunu, tensibi alisini kullanıyor diye susarız. İsim vermeyiz, geçeriz. Ama bize çektirdikleriniz ayrı. Dostlarımıza çektirdikleriniz ayrı. FETÖ'yle mücadele edenlere çektirdikleriniz ayrı. Günde yüz tane operasyon haberini veriyorsunuz. Ama FETÖ'cü yakalandığında sırtı dönük, yüzü görünmüyor. İsmini kısaltarak veriyorsunuz. Ve bu işlerin de perde, perde arkasını bizim öğrenmeyeceğimizi zannediyorsunuz. İşte sormuyorsunuz ki bu adam. Boş ver, beni boş ver. Olmaz, olmaz, olmaz. Devlet böyle yönetilmez. Reis böyle hançerlenmez. Bunun vebali var, bunun bedeli var yarın. Millet niye böyle deyip geçiştiriyor? Biz biliyoruz. Kan kusuyoruz. Kızılcık şerbeti diyoruz. Biz biliyoruz bunların sebebini. Siz Tayyip Erdoğan'ı arkadan hançerliyorsunuz. Ekrem İmamoğlu'nun gizli dostlarısınız. Arka planda neler olduğunu da biliyoruz. Hangi kurumlara nasıl talimat verildiğini, bırak senden istenen raporları gönderme dediğinizi de biliyoruz. Onları da yaktınız. Gidin sorun bakayım Cumhurbaşkanımız ne demiş onlara. Onları da yaktınız, onları da fitnelediniz siz. Tayyip Erdoğan'dan sonrasına yatırım. Hem de onun verdiği görevle yapacaksın ha bunu. Vallahi siz Fethullah Gülen'den daha haince bir şey yapıyorsunuz. Çünkü onu Amerika seçmişti. Ama reisi Türk milleti seçti. Reisin görev verdikleri olarak yapamazsınız bunu. Bedel ödeyeceksiniz. Bedel ödeyeceksiniz. Bunlar yanınıza kalmayacak. O adam günde yirmi saat çalışıyor. Allah onu korusun, desteklesin. Yapılmaz ona bu işler. Devam edin siz. Bu gücü nereden aldığınızı, bu cesareti nereden aldığınızı da biliyoruz. Başınıza gelecekleri de biliyoruz. Buradan onlara söylüyorum ben. Medyada hangi gay, hangi L G B T yanlısı spikerleri, sunucuları nasıl kapaladığınızı da biliyoruz. Tescilli FETÖ'cüleri nasıl basın danışmanı olarak hala yanınıza tuttuğunuzu da biliyoruz. Aa, millet duymadı onları. Fatih Tezcan'ı evinde nasıl darp ederek aldırmaya kalktığınızı, klik yaptığınızı, Fatih Tezcan'ın karısını nasıl darp ettiğinizi. Daha gelmedik oralara. O videoları yayınlamadım. O çığlıkları duymadı daha millet. Bilmiyor işte millet. Bilmiyor. Ki zerre kadar önemli değilim. Benim devrim liderim ismi Recep Tayyip Erdoğan. Allah onu korusun ve desteklesin. Onu hançerliyorsunuz. Ben de diyorum ki rezil olacaksınız. Vallahi bu ülkede hiçbir kaldırımda yürüyemeyeceksiniz. Bu da benim namus sözüm olsun. Geçeceğiniz partiye kadar biliyorum. Adam rektör şimdiden siyaset hazırlığı yapıyor. Atatürkçülük oynuyor. Lan biz de diyoruz ki ya bu böyle bir şey değildi ya, bu yerli milli takılıyordu ya. Abi birkaç yere birden oynuyor. Hem AK Parti hem M H P hem C H P oynuyor. Allah Allah. Ya bu millet ne çekti bunlardan ya? Ya orada aslanlar gibi TÜGVA var. Aslanlar gibi İmam Hatipler var orada ya. FETÖ'nün hemen hemen hiç sızamadı. Sızmıştır da çok az. Eser miktar. Alın getirin bunları kurumların başına. Seçin adam gibi adamları seçin. Koyun kurumların başına. Nerede? Burada Ekrem İmamoğlu'na göz yumulmasının sebebi belki Ekrem İmamoğlu'nun mahkeme şovlarına izin verirsek zaten pazarlıklı iş. Ben bak bilmediğiniz için bir daha anlatıyorum arkadaşlar, özür dilerim. Bakın bilmediğiniz için bir daha anlatıyorum.
Mahkemede, ben yanlış mı duruyorum? Şöyle mi durmam lazım? Ha? Mahkemede bir şeyini çıkaracaksın da kravatını mıravatını, değil mi? Çıkaracaksın, seyircilere atacaksın. Ha bak bunu mesela dün vardı on kezin üzerinden mahkemeye çıktım diyen adam da sosyal medyada yazmış. Bu nasıl iş, bizi hazır tutuyorlardı diye. Bizi hazır tutuyorlar diye. Mahkemeye konuşurken böyle konuşamazsın ya. İkide bir elleri kolları böyle. İndir ulan öyle diyeceksin. Tut zaptını. Ne o? Korku. Niye? Aman yarın Tayyip Erdoğan giderse eğer bu gelir veya bunu şey yapanlar gelir, arkasından güçler gelir. Bize bir şey olmasın.